Hios'la Naru'nun birebirinde neler olur acaba?
Dediğin gibi. Oo. Graves geliyor.
Graves geldiği için Naru zaten kendine bu kadar çok güveniyor. Hios orası doğru değil. Hios şimdi ultisini kullanmaya çalışacak. Yeterli olacak mı? Yeterli oldu mu?
Oldu.
Yeterli oldu, kurtuldu.
Oldu.
İnanılmaz. İnanılmaz. Al sana güzel oyun dedi Hios.
Ne haber? Ben buradayım. Geliyoruz.
Kule altına girecekler mi? Hibiki o noktada kaçırdı ama şimdi arka tarafta Robin çok güzel bir biçimde içeri girdi.
Kaçırdı.
Hibiki birazcık kuleyi tankladı. İlk kan bu noktada Ruvelius'a giriyor. Robin o noktada ölmeden önce son anda bir şifa. Yeterli olmadı ama Ruvelius ikinci skoru alacak. 2'de 2 yapan bir Ruvelius. Beşiktaş şahane başladı mücadeleye. Sana sözü bırakmadan önce Naru bu noktada geliyor. Valkyrie'sini kullandı. Hibiki skorunu alabilecek mi? Hayır, sıçrası kullanıyor son anda Hibiki. Derken önden giden bir başka isim Fab Fabulous şu anda Ruvelius'u yakalamak istedi ama olmadı. Ruvelius orada Fab'i düşürmeyi başardı.
Fab düştü.
Şimdi Naru'ya odaklanıyor. Naru'yu da almayı başardı.
Naru da düştü.
Stomage orada kaçmaya çalışırken Zyras arka tarafta skor kovalıyor. Burada Stomage'i öldürmeyi başaracaklar. Çünkü Kindred ultisinin dışında kaldı. Öteki tarafta Zyras da Açu'yu düşürüyor. Bu arada şimdi Hatrixx Baron'da onların canını okumak için geldi ama şu anda number one çok daha avantajlı olan taraf Trixucator araya girdi. Onu havaya kaldırmayı başardılar ama çalmayı başarıyor.
Çaldı! Çaldı!
Trixucator'dan inanılmaz bir oyun.
Bu arada yine aksiyon var orada.
Oo.
3'e 3 bir mücadele.
Yalnız Hibiki.
Denden o tarafta kaldı. Yalnız Zyras'ın pozisyonu çok kötü.
Zyra.
Zyras hem hızlı tetik hem de sıçrasıyla beraber oradan kurtulmaya çalıştı. Şimdi ultisini kullanıyor. Yeterince hasar verecek mi?
Zayton ultisi kayıtladı.
Immortor geliyor. Robin orada Crystal'ı yakaladı. Yalnız Crystal'dan çok güzel bir sıçra geldi. Bombayı yemedi ama Hibiki! 3 kişiyi yakalamayı başardı.
Hibiki.
Crystal orada düşecek gibi görünüyor. Düşmeden önce Zyras'ı almaya çalışacak ama yeterli olmadı.